Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köstebek madenleri diyorum. Betnap çölündeki yeri bitireceğiz. Bitirelim hemencik, gidelim Betnap çölüne. Hop. Betnap çölüne gittik. Tamam. En son köstebek madenlerini bitirmiştik. Şimdi de buradaki yeri bitireceğiz. Hemencik bitirmeye gidelim. Tamam, hop falan. Buraya. Şuradaki şeyi hemencik yapalım, bulmacayı. Bu bulmacayı bilmeyenler için ben size gösteriyorum. Normalde kimse göstermez. Şu alttaki kuş var ya hani, bak bu kuş. Bu kuş. Bu kuşun şuraya gelmesi lazım. Buraya. Oraya gelmesi lazım. Hemencik yapalım. Tamam, geldi. Sonra da şu hamam böceği midir nedir? Bir dakika göstereyim. Bunun da şuraya gelmesi lazım. Şu piramidin olduğu yere. O piramidin olduğu yere gelmesi lazım. Evet, bakın geldi. Şimdi herkes buraya geliyorsunuz. Bakın açıldı işte. Açıldı burası. Burası açıldı. Herhalde burada ne yapacağınızı biliyorsunuzdur ya. Oranın şimdi içine gireceğiz. Şöyle gidelim. Tamam. Gidiyoruz hemencik. Yapamadım. Tamam. Gidiyoruz böyle. Git, git dedik. Hop. Valla şöyle. Tamam. İlk başta iki yerdeki parkurda yapmanız lazım. Şuradan da şuradaki parkuru da yapacaksınız. Buradaki parkuru da. Ben hemencik zor yerden başlayacağım. Bir dakika, buradan kayalım hemencik. Huhu. Allah oğlum, niye tırmandım ben? Bir dakika. Şöyle gidelim. Tamam. Buradan böyle gidip buraya geleceksiniz. Sonra şuradan şuraya atlayacaksınız. A'ya bastık. Tamam, bir dakika. Hı, tamam. Genelde ben niye A'ya basınca öyle oluyor? Ya.
Buradan böyle şu parkuru yapacaksınız. Burası en kolay yeri. Şöyle hemencik yaptık. Buradan şimdi gidelim. Şimdi burayı yapacaksınız. Böyle tutuna tutuna yapacaksınız. Bak böyle hop. Böyle zıplaya zıp tutuna tutuna yapacaksınız. Ama buradan böyle de atlayabilirsiniz tutunmak istemiyorsanız. Hemen şurayı aktifleştirelim. Şimdi diğer yerden yapacağız. Yani buradan gidiyoruz. Burası da diğer yerin en burası da daha da basit burası hatta. En basit yeri çok kolay. Sizin için belki zordur. Oyuna yeni başlayanlar için belki zordur da benim için çok kolay. Hoppala. Buradan geçiyoruz. Bakalım. Buradan direkt böyle yapıyoruz. Çok basit. Hatta en basiti buydu ya. Şuradan direkt dalış hareketini yaparak geçebiliyoruz. Bundan da böyle köstebek madenindeki gibi böyle gidebiliyoruz. Böyle zıplıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buradan ne yapıyorduk? Yani parkur yapıyorduk. İlk başta ben buraya atlıyorum. Siz isterseniz direkt şuraya da atlayabilirsiniz. Oraya da atlanıyor. Böyle zıpladık. Tamam. Buradan geçip şu şalteri aktifleştiriyorsunuz. Sonra burasının kilidi açılıyor. Ve buraya zıplıyorsunuz. Böyle buradan zıplayıp hop. Tamam. Şimdi bir dakika hop. Allah ya. Neyse. Böyle yaparız. Allah yapamadım. Sinirlerim oynadı. Ya. Niye yapamıyorum? Neyse dur şöyle. Tamam. Şuradan kırmızı yere atlayalım. Buradan da böyle. Şuraya atlayalım hemen. Tamam. Hoppala. Tamam bir dakika. Zamanlı. Hoppala. Tamam buradan da gittik. Şimdi burada bir tane şalter olması lazım. Buradan sonraydı herhalde hatırladığıma göre. Şu canı da alayım ya. Canı max olsun. Tamam. Hı, aynen. Bundan sonra şu şalteri aktifleştirip direkt şuraya gidiyorsunuz. Allah ya. Yapma işte şunu ya. Aa, bir dakika.
Tamam, bir dakika. Hop. Böyle düşerseniz de böyle yaparak çıkabilirsiniz. Şimdi gidelim buradan. Bu ne oğlum? Galaksi sanki uzaydayız. Şimdi bu kardeşle konuşmaya gerek yok. Kuru kafa. Neyse, boş ver. İlk başta bu gemiyle böyle gidiyorsunuz. Dümdüz. Dümdüz basıyorsunuz, gidiyorsunuz. Böyle dümdüz gideceğiz. Gemiyi hiç yönlendirmeyin. Sağa veya sola çevirmeyin. Dümdüz gidiyorsunuz. Burada şey işaretlenir mi? Yok. Sonra şurada bir tane merdiven var. Dur, kamera modundan hemen göstereyim. Şurası. Bakın, gördünüz mü? Burada bir tane, orada bir tane tuş var. Ona basıp parkuru görebilirsiniz. Kendiliğinden oluşuyor o parkur. Evet. Şöyle hemencik gidelim. Hemencik gidelim. Bu tuşa basıp şu parkur görünüyor. Sonra bunu yapabilir. Böyle gidiyorsunuz. Merdivenlerden çıkıyorsunuz ilk başta. Böyle. Birazcık zor oluştuğu için. Ama oradan merdivenden de çıkıyorsunuz. Sonra buradan böyle bir dakika. Ve şuradaki yere atlıyoruz. Siz öyle yapmayarak da atlayabilirsiniz. Şöyle yaparak da atlayabilirsiniz. Bir saniye. Benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz illa. Şimdi buradan nereye atlıyoruz? Aha, bir dakika. Şurada bir yer vardı. Evet, buraya atlıyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Buradan atladıktan sonra şu altını da almayı unutmayın. Böyle yapıp ya yere düştüm. Şöyle şuradan da bir daha yapalım hemencik. Merdivenler çık. Hemencik yapalım. Şöyle tamam. Buradan böyle gidelim. Şöyle şöyle yapalım. Şuradan da buraya gidelim. Tamam. Burada takılmıştık en son. Yok, burada değil. Şöyle atlıyorduk. Hoppala. Tamam. Şöyle hop. Buradan gidelim biz en iyisi. Hop. Şu hareketi yapalım. Buradan da böyle atlamaya da bilirsiniz. Burası birleşiyor mu? Aynen birleşiyormuş. Ben atlıyordum sürekli. Burayı açıp geminize geri dönüyorsunuz. Gemimize yani geri dönüyoruz. Hoppala. Şöyle gemimize geri dönelim.
Sonra sağdan devam ediyorsunuz. Yani sağdan gidiyorsunuz. Bir dakika. Şurayı döndüremedim lan. Heh. Tamam, döndürebildim. O çarptı. Buradan dümdüz gidiyorsunuz. Sağdan. Sonra hatırladığıma göre burada duruyorduk sanki. Aynen, burada duruyorduk. Sonra şuradan gidelim. Tamam. Aha da parkur. Bu parkur çok daha kolay. Daha da kolay bana göre. Şuradan hemencik çıkalım. Buradan da çıkmaya gerek. Buradan çıkabilirsiniz. Ama şuradan da çıkabilirsiniz. Ben buradan çıkmayı tercih ediyorum. Tamam. Pek hatırlamıyorum da buraları. Şuradan çıkalım. Bu adadan da çıkalım. Şurada bir yer olması lazım. Evet. Buradan da çıkalım. Bitti bile. Şuradan tek yapmam gereken bu hareket. <gasps> Ya düştüm ya. Neyse olsun. Olsun, yaparız. Bir dakika. Neredeyim ya ben? Yanlış yere mi geldik? Yok. Böyle yapalım hemencik. Şuradan gidelim. Şuradan dümdüz. Şuna zıpladık. Buradan da zıpladık. Hoppala. Buradan da zıpladık. Şuradan da. Tek yapmam gereken şu hareket de biz buradan mı yapsak? Aynen buradan yapak. Hatta buradan yapak bir dakika. Tamam, şunu da açıyoruz. Sonra nereden gittiğimizi hatırlamıyorum da bir gemimizi bulalım. Aha, gemi burada. Şuradan hemencik gemimizi alıp şöyle hatırladığıma göre böyle gidiyorduk ya. Aynen öyle gidiyorduk. Şöyle gidiyoruz dümdüz. Geldik. Yok yok, daha gelmedik. Daha şurayı açacağız. Buradan yükselmesi lazım. Yükseldi. Buradan çıkmak birazcık zor oluyor, şuraya çıkmak. Böyle çıkın bence. Hop. Dur, yapamadım. Böyle de çıkabilirsiniz. Böyle yaparak da çıkabilirsiniz. Bunu da açtık mı tamam. Şuranın en tepesine ilk önce tırmanıyoruz. Yani çıkıyoruz anlamında. Şöyle tırmanıyor çıkalım.
Tamam. 111 bir param var lan. Mesai mi? Şuradan böyle çıkıp bir dakika. Lan bekle, ateşe girmeyeceğim. Canım azalıyor. Azalmadı da azalır. Şuradan geçelim. Bir dakika, oranın üstü açık mı? Bakayım. Tamam. Buraya da çıkılmıyor ya. Neden çıkılıyor? Bir dakika. Ya üstü açık yer mi? Lan. Oğlum üstü açık yer niye yok? Ha, buldum. Böyle üstü açık yerden şöyle çıkacağız. Bir dakika. Böyle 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 yaparak ya. Ya. Abi üstü açık yer yok mu? Bir dakika. Vallahi yok lan. Lan. Heh. Buradaymış. Görmedim ya. Bir an korktum. Şöyle şuraya çıkıp şunların üzerine atlıyorsunuz. Böyle. Böyle atlayıp şunu açıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra zaten bir de şu şalteri açacağız. Tamam. Açtık. Şimdi şuradaki şeye girip buradan bu bitecek. Burada da bu arada 4 sandık var. Onun içinden kıyafet veriyor. Şimdi de gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama ilk başta girişi bulmamız lazım. Giriş nerede? Bulalım hemen. Burada bir yerde olması lazım. Aynen burada. Burada bir yer vardı. Aa. Şimdi buranın içinden gidiyoruz. Evet. Astral tapınağıymış bunun adı da. Bunu da bulduk. Tamam. Çıktık buradan da. Aa, bir daha gidebiliyor muyuz? Bir dakika. Aa, gittik lan. Neyse. Bir dakika. Şöyle gidelim Astral tapınağından. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Astral Tapınağı'nı da bitirmiş oluyoruz. Bir dakika. Şurada bitiriş yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.